Olay ilçe merkezinde öğle saatlerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre şehir dışından gelen dört kişi çarşı içindeki kuyumcuları gezerek ellerindeki sahte altınları satmaya ve başka ürünlerle değiştirmeye çalıştı. Müftü Mahallesi Demirciler Sokağı'nda kuyumcuları gezen S B, M K, M M ve henüz ismi öğrenilemeyen şahıstan şüphelenen bir kuyumcu olayı polise bildirdi. İhbar üzerine adrese gelen ekipler altının satıldığı kuyumcudan bilgi aldı. Yapılan çalışmalar sonucunda S B ve M K'yi İnönü Parkı'nda otururken M M'yi ise çarşıda yakaladı. Polis ekipleri şahısları gözaltına alarak karakola götürdü. Kaçan bir kişinin ise aranmasına devam ediliyor. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.